Sayın meslektaşlarım, e, size salvage cerrahi anlatacağım, kurtarma cerrahisi. Salvage genel olarak terim olarak e, akciğer kanserinde kullanılma şekli, tedavinin başarısızlığından hastayı kurtarma şeklinde tanımlanıyor ama tam pratik kullanımda bu şekilde değil aslında. E, şöyle ki bu hastayı ilk değerlendirdiğimizde hastanın bir kere inoperable veya unresectable olması gerekiyor. E, resectable dediğimiz R sıfır hedeflenerek yapılan ve bir hastaya sağ kalma avantajı sağlamayı umduğumuz cerrahidir. Unresectable dediğimiz zaman ise R sıfır çıkartmanın mümkün olmadığı cerrahilerdir. Inoperable dediğimiz ise hastaya yaptığımız cerrahinin sağ kalım avantajı sağlamaması durumu. N üç hastalık, multiple N iki, e, metastatik hastalık ve bir de e, gerek kardiyak gerek solunumsal açıdan cerrahi tolere edemeyen olgularda cerrahi yapamayışımız gene inoperable olarak tanımlanmaktadır. Bu olguları tabii ameliyat edemediğimiz için bu olguları definitif tedavilere gönderiyoruz. Definitif tedaviden kastımız e, kemoterapi, radyoterapi ve bunların kombinasyonları olarak ilk yıllarda yapılırken şimdi günümüzde artık immünoterapiler ve akıllı ilaçlar sonrasında salvage cerrahi uygulanıyor. Ben eski yıllarda bu konuyu anlatırken sadece e, kemoterapi veya radyoterapi sonrası bu olmaz. En az kemoradyoterapi en az alması gerekir diye söylüyorduk ama yayınlara baktığımızda artık sadece kemoterapi veya sadece radyoterapi sonrası da salvage cerrahilerin yapıldığını görüyoruz. E, iki tane büyük endikasyonumuz var. Bunlardan bir tanesi e, inop veya unresectable bir olguda definitif tedavi sonrası bu şekilde tümörün gerilemesi, fakat daha sonra orada lokorejyonel alanda bir F D G afinitesi görüp bir rezidü tümörden şüphe edilmesi. Birinci endikasyon bu. Tabii bu her zaman böyle çıkmıyor. Yani orada gördüğümüz F D G tutulumu her zaman nüks demek değil. Rezidü de olabilir. Veya e, total yanıtlı bir doku da olabilir. Çünkü aslında radyoterapi o bölgede bildiğiniz gibi bir fibroz yaratıyor ve F D G tutulumunda bir abnormalite yaratıyor ve bu iki yıl kadar sürebiliyor. Yani her çıkarttığımız, her rezeke ettiğimiz e, rezidü tümör olmayabiliyor. Bunların içinde total yanıtlı olgular da olabiliyor. Diğer büyük endikasyonumuz ise gene tedaviyle unresectable inop olguda tamamen hastalığın komplet yanıt gösterip daha sonra da lokorejyonel alanda tekrar relaps gelişmesi, yeniden tümör gelişmesi. Diğer endikasyonumuz da bu.
Literatüre baktığınız zaman genelde yayınlarda e, bu hasta oranları birbirine neredeyse eşit. Yani rezidü nedenle yapılan ve relaps nedenle yapılanlar aşağı yukarı eşit. Ancak sağ kalımlar iki grupta aynı değil. Çünkü rezidü diye yaptığımızda birçoğunda patolojik komplet yanıtlı hastalar olabilir. Dolayısıyla o gruplarda sağ kalımlar çok daha iyi çıkıyor. Lokorejyonel alanı iyi tanımlamak lazım. Çünkü hangi hastaları ameliyat edeceğimizi belirleme açısından önemli. En kaba tabiriyle lokorejyonel alan e, o taraf hemitoraksta cerrahın ameliyatta gözüyle gördüğü alan olarak yorumlanabilir. Yani o taraf akciğer, o taraf hiler ve o taraf e, mediastinal lenf nodlarını kastediyoruz. Yani karşı taraf lenf nodları lokorejyonel olarak, olarak tanımlamıyoruz. Peki N ikide durum ne? N iki varlığında bu cerrahi yapalım mı? Bununla ilgili yayınlar ve sağ kalım süreleri var. Ee, iyi sonuç bildirenler var. Tabii ki N ikideki bir N sıfır gibi sağ kalım sonucu vermiyor ama son konsensusta şunu söyleniyor. N ikinin varlığı net bir kontraindikasyon değildir. Salvage cerrahi için kabul edilebilir risklerle o N ikinin total çıkarılma şartıyla bu cerrahinin yapılabileceği söyleniyor. Peki böyle çok hasta var mı? Yani bu kadar konuşuyoruz ama aslına bakarsanız böyle çok hasta yok. Bakın mesela bin sekiz yüz kırk yedide on altı hasta. Neredeyse yüzde bir. Neden böyle hasta yok? Çünkü aslında bu çok e, sınırlı bir hasta grubu. Yani bu definitif tedavide çok iyi yanıt verecek, uzağa metastaz yapmayacak, elde de başka bir tedavi seçeneği kalmayacak. Gerçi güncel yorumlarda bu elde başka bir tedavi seçeneği kalmaması artık çok doğru bir cümle değil. Eskiden böyle tanımlıyorduk ama artık bir immünoterapi gerçeği var. Totalde baktığınız zaman aslında bütün kanser hastalarının yüzde ikisi salvage cerrahi adayı. Çünkü genelde senaryo şöyle oluyor. Multiple N ikili veya N üçlü bir hastada olası senaryo kemoradyoterapi ile definitif tedavilerle bir miktar regresyon oluyor. Bu parsiyel yanıtta sizi bu salvage cerrahi için bu hastayı aday yapmıyor. Veya mesela bu olguda olduğu gibi multiple N ikili T dört bir tümör, kemoradyoterapi sonrası definitif tedavi sonrası parsiyel yanıt. Veya burada kota metastazlı multiple N ikili bir olguda definitif tedavi sonrası parsiyel yanıt altıncı ayda sürelen ve dokuzuncu ayda eksi. Yani bu evrenin aslında olası gidişatı bu. Çok az bir grupta çok iyi cevaplar alıp biz bunları salvage adayı olarak kabul ediyoruz. Peki bu ameliyatı ne zaman yapalım? Yani relaps gördüğümüz zaman yapalım ama lokorejyonel alanda. Rezidü bir dokuda ne zaman ameliyat kararı verin? Burası biraz tartışmalı. Eskiden bu konuyu anlatırken bir on iki hafta kuralından bahsediyordum ama şimdi o biraz kalktı gibi. on iki haftayı da şundan söylüyorlar. Yani tümörün bir, bir davranış şeklini görelim, uzak metastaz yapmadığını görelim gibi. Ama artık neredeyse çok erken yapılıyor. Bakın beşinci haftada, sekiz, üç, üçüncü hafta, dördüncü hafta, yani özellikle biraz sonra bahsedeceğim conversion cerrahinin de artık bir salvage cerrahi sayılmasıyla bu süre bayağı bir kısaldı. Net bir kriter olmamakla beraber altıncı yedinci ayda genelde yayın ortalaması bu. Bu rezidü dokuyu opere ediyorlar. Tabii ki relaps gördüğümüz zaman bu süre değişiyor, daha hızlı da yapılabilir.
Burada son tedavi şansı olarak prezente ediliyor ama başka tedaviler var mı? Var. Tekrar bir kemoterapi alabilir. O bölgeye yeniden bir ışınlanma alabilir. Veya e, bir takım palyatif tedaviler alınabilir. Bütün bunların sağlayacağı sağ kalım asla salvage cerrahinin sağlayacağı sağ kalım kadar olmuyor. Ancak bir immünoterapi gerçeği var. Onu da daha sonra değineceğiz. Conversion tedavi dediğimiz aslında başta inoperable, unresectable olarak kabul edilen bir olguda tedavinin çok iyi cevabıyla hastanın resectable hale gelmesi. Bu tam salvage olarak yorumlanmıyor. Zaten çalışmalarda da şunu söylüyor. Ayırıyor hastalığı. True salvage ve conversion cerrahi grubu diyor. Ama baktıkları zaman sağ kalımlar aynı çıkmış. Sağ kalımlar aynı çıktığı zaman da artık güncel yayınların hepsinde bu conversion cerrahi, salvage cerrahi ayrımı bitti. İkisine birden salvage cerrahi diyoruz. Diğer bir salvage cerrahinin kullanım alanı, terminolojinin kullanım alanı da şöyle. Gene inop unresectable bir olguda tedavi sırasında e, mortal bir hemoptizi gelişmesi, fatal hemoptizi gelişmesi nedeniyle hastanın paldır küldür gerekirse bazen de kısmen elektif şartlarda hayat kurtarma amaçlı yaptığımız cerrahiler. Burada cerrahi endikasyon ve R sıfır rezeksiyon şartı aranmadan hayat kurtarma hedeflenerek yapılan cerrahilerdir. Mesela bu olguda karaciğer metastazlı koca bir tümör var. Hasta masif hemoptiziyle entübe edildi. Yoğun bakımda üç gün boyunca kanaması durmadı. Biz bu hastayı opere ettik ve hasta o gün eksi olmadı. Ancak altı ay sonra eksi oldu. Sonuçta buradaki amaç dediğim gibi günü kurtarmak şeklinde bir cerrahi. Diğer bir kullanım alanı salvage cerrahinde e, gene inop veya unresectable bir olguda tedavinin gidişatı sırasında kemoterapi, radyoterapi veya immünoterapi alırken e, tedavi akışını engelleyen bir durum oluşması. Bu durumlarda da hastayı tekrar tedaviye döndürmek için yaptığımız cerrahiye e, salvage cerrahi diyoruz. Mesela bu olguda da biz R sıfır bir rezeksiyon hedeflemeden o e, apseli dokuyu oradan çıkarttık ve hastanın tekrar kemoterapiye dönmesini hedefledik. Çok seri yok. Geniş bir seri, en geniş seri mesela on hasta. üç hasta sadece bir yıldan fazla yaşamış. Dediğimiz gibi öncelikli hedefimiz bu olgularda günü kurtarmak. Diğer bir salvage cerrahinin kullanım teriminin kullanım alanı da erken evre kanserlerde cerrahi medikal inoperabilite veya hastanın kendi tercihiyle olmadığı durumlarda S B R T uygulanması. S B R T e, aslında o bölgeye uygulandığı zaman başarısı yüzde seksen doksan beşlerde ancak yüzde on beş yirmide bir lokal relaps ihtimali var. Bu lokal relaps gelişen olgularda hastanın genel durumu tolere ediyorsa bu olgulara yaptığımız cerrahiye de salvage cerrahi diyoruz. E, geniş serilerde üç yıllık yüzde yetmiş ikiye yakın bir sağ kalım bildiriliyor. Oldukça iyi.
Bir de farklı yorumlar var. Yani salvage o kadar geniş bir alanda kullanılıyor ki neye salvage diyeceğimiz biraz karışıyor açıkçası. Mesela bu olguda e, sosyal medyada görmüştüm. Ben de kendisine sordum cerrah mesaj atarak. Kolorektal tümörün akciğer metastazına yaptığı cerrahi salvage cerrahi diye sunmuş. Hangi endikasyonla buna salvage diyorsunuz dediğim zaman iki defa lokal rekürens gelişti. Biri R H'ten sonra, biri S B R T'den sonra. Dolayısıyla cerrah bunu salvage cerrahi olarak yorumlamış. Gene bakın iyi bir dergide yayınlanmış. Hani ipsile e, lokal rejyonel alan diye tabir ettik ama kontrlateral lobda yaptığı cerrahiye de bir metastazektomi artık. Buna da salvage cerrahi demiş ve iyi bir dergide yayınlanmış. E, bu çok ilginç. Evre bir iki lobektomi veya segmentektomi yapılan olgularda daha sonra lokal nüks nedeniyle yaptığı cerrahiye cerrah salvage cerrahi olarak yorumlamış. Yine immünoterapi tedavisi sırasında gelişen komplikasyonlarla hastanın tedavisine devam edememesi sonucu tedaviye döndürme amaçlı yaptığımız cerrahiye de salvage cerrahi demişiz. Günümüzde immünoterapi bazında daha önce bahsetmiştik. İmmünoterapi için de bu endikasyon geçerli. Bu olgu yurt dışından geldi bize. E, D bir tümör var, multiple metastazlı bir olgu. Bu olgu definitif tedavi alıyor. Bir miktar uzak metastazlarda regresyon var ancak T faktörünün devam ettiğini görüyorsunuz. Daha sonra bu hastaya yurt dışında immünoterapi başlanıyor. Çok iyi yanıt alıyor. Komplete yakın bir yanıt var. Fakat beşinci ayda Türkiye'ye geldiği zaman bir apse gelişiyor. Bu şekilde yoğun bakıma yatırılıyor. yirmi gün kadar yoğun bakıma. Şimdi taburcu oldu. Bize geldi. Pürülan balgamı var. Kilo kaybı var. E, genel durumu da kötü ve immünoterapi maalesef alamıyor. Biz bu hastaya salvage cerrahi önerdik. Sağ kalımlar nasıl? Yani bu cerrahi yapıyoruz ama iyi sonuç alıyor muyuz? Şimdi burada tabii ki farklı farklı hasta grupları var. Elma, armut, portakal hepsi aynı sepette. Mesela bu bahsettiğimiz endikasyon inop bir olgunun iyi cevap vermesi sonucu rezidü veya relapsın opera edildiği bir olgu grubu. Erken evrede S B R T sonrası lokal nüksüne opera edildiği bir olgu. Veya inop unresectable bir olguda mortal komplikasyonların tedaviye dönüş amaçlı tedavi edildiği bir olgu. Yani üçünün üzerinden bir onkolojik sağ kalım tartışması yapmak çok e, abes gibi duruyor. Çünkü çok farklı sağ kalım sonuçları olan üç grup gibi duruyor. Dolayısıyla bu terminolojileri oturtmak lazım. Neye salvage diyeceğimizi. Hasta grupları böyle olunca da sağ kalım oranları böyle çıkıyor. yüzde yirmi ile seksen arası. Ancak e, benzer olguların toplandığı bizim az önce konu başında belirttiğim endikasyonlarla yapılan geniş serilerde yüzde kırk ila elli üç arasında bir sağ kalım veriliyor. Bu evre için oldukça başarılı bir sağ kalım. Peki bu ameliyat yaptığımız zaman bu olgular iyileşiyor mu? Takipte bu olgulara ne oluyor? Hayır, iyileşmiyorlar tabii ki. yüzde ellisine yakınında bu olguların takipte lokorejional veya uzak metastaz gelişiyor. Bu metastazlarda da cerrahi yapılabileceği gibi gene immünoterapide bir tercih.
Ee, bir de akıllı ilaç tirozin kinaz inhibitörleri sonrası bu iş oluyor mu? Evet, oluyor. En geniş seri otuz altı inoperable E G F R A L K pozitif olgu, multiple met N ikili olgular. Bu olgularda çok iyi cevap alındığı zaman, tümörün regrowth'u veya remnant kalması durumunda cerrahi yapıldığı zaman üç yıllık yüzde yetmiş beş bir overall survival verilmiş. Bu evre için oldukça başarılı bir sağ kalım. Ve şunu söylüyor başka bir yazıda, bence çok dikkate değer bir cümle. İlaç direnci gelişmeden dördüncü altıncı ayda bu cerrahi yapılırsa mutasyon gelişme ihtimalinin azaltıldığı belirtiliyor. E, dikkate alınması gereken bir laf olduğunu düşünüyorum. Bu tirozin kinaz inhibitörlerinin kullanıldığı hasta grubunda. Bu bizim bir olgumuz gene. Genç bir bayan olgu. Bu olgu enteresan çünkü iki defa Türkiye'de yapılan e, genetik mutasyonda delasyon bulamadılar E G F R'e. Daha sonra yurt dışına gönderildi. Yurt dışından E G F R on dokuz delasyonu pozitif geldi. Multiple metastazlı bir olguydu bu. E, osimertinib başlandı. Çok iyi yanıt alındı. Tam yanıt alındı. Fakat takiplerde lokal, rejyonel alanda bir relaps gördük. İki alanda cerrahi yaptık. Videotorakoskopik sol alt lobektomi yaptık. İki odak alanda tümörü gördük. Yani sıfır bir olguydu. Ancak maalesef altıncı ayda gene multiple metastazlar gelişti ve hasta sekizinci ayda maalesef eksi oldu. E, immünoterapi sonrası bu tedavi nasıl? Tabii bildiğiniz gibi bir pasifik çalışma gerçeği var. Her ne kadar bunlar e, metastatik olgular olmasa da unresectable olgular, inoperable ama metastatik olmayan olgularda e, kemoradyoterapi sonrası progresyon gelişmeyen olgularda durvalumab kullanılmasıyla yüzde kırk üçlük bir sağ kalım oranı veriyorlar. İnanılmaz bir sağ kalım oranı. Ancak şunu da tartışılıyorlar bizim cerrahi açısından. Acaba bu Pasifik çalışması hasta grubunda iyi kondisyon gösterenlerde cerrahi yapılsa bundan daha iyi bir sağ kalım sonucu alınır mı? E bununla ilgili çalışmalar devam ediyor aslında ama mesela Pasifik çalışmasından çok daha zor bir hasta grubu diyelim. Çünkü içine metastatikler de var. Bunların da dahil olduğu bir gruba immünoterapi, kemoradyoterapi ve immünoterapi sonrası belirli endikasyonlara inen olgularda cerrahi yapıldığı zaman iki yıllık yüzde yetmiş yedilik bir sağ kalım verilmiş. Pasifik çalışmasının iki yıllık sağ kalımından çok daha iyi bir oran. E, bu son bir konsens raporu. Early stage yazına bakmayın. Yazının devamında ileri evrelerde e, unresectable inop olgularda immünoterapinin yerini tartışırken şöyle bir cümle söylüyorlar. Unresectable olgularda immünoterapiyi neoadjuvan olarak düşünebileceği söyleniyor günümüzde. Daha sonra bu hastalar multidisipliner konseylerde cerrahi açısından değerlendirilebileceği söyleniyor. Oldukça değerli bir cümle olduğunu düşünüyorum. Biraz hastalar üstünden gidelim. Bu hasta klinik N iki nedeniyle iki kür neoadjuvan kemoterapi almış. Daha sonra mediastinoskopide dört R'nin sebat ettiği görülmüş. Persistent N iki nedeniyle cerrahiden vazgeçilip definitif kemoradyoterapiye gönderilen bir olgu. Olgu tedavi sırasında bir özofagus invazyonundan bahsediliyor üçüncü ayda.
Daha sonra süre ilerliyor. sekizinci ayda e, SUVmax'ta bir düşüş var, iyi yanıt var ancak bir yılın sonunda orada bir bizde lokal relaps düşündürecek veya bir rezidü tümör düşündürecek bir SUVmax artışı gördük. Biz kendi konseyimizde değerlendirip ameliyat kararı aldık. Uzak metastaz olmayan bir olguydu bu. Ve e, yeni evresi de evre iki A olarak raporlandı bu olgunun. Olguya takipte lokorejyonel alanda bir lenf nodunda metastaz ve uzak organ vertebra metastazı gelişti ve hasta immünoterapiye başlandı ve tam yanıt alındı immünoterapiyle. yirminci ayda hala sağ sağlıklı, çok iyi gidiyor bu hasta. Tabii burada şunları tartışmamız lazım. Acaba cerrahi yerine doğrudan immünoterapi verilebilir miydi bu hastaya? Henüz böyle bir çalışma yok. İleriki yılların bir çalışma konusu olabilir salvage versus immünoterapi. E, ancak şu an elimizde bununla ilgili yeterli bir veri yok. E, bu diğer bir olgu. Bu olguda da e, multiple metastaz N bir olgu, N iki olgu. Bu hasta definitif kemoradyoterapi sonucu müthiş bir cevap aldık hastada. Tam yanıt altıncı ayda. dokuzuncu ayda orada bir rezidü alanı bir F D G artışı olunca e, biz salvage kararı aldık bu olguda. E, rezeksiyon yaptığımız zaman viable tümör rastlamadık. Komplet yanıtlı bir olguydu. altıncı ayda hala hasta sağ sağlıklı. Burada sorulması gereken soru şu. Acaba canlı tümör hücresi olmadığını ameliyat önce de bilseydik bu olguyu ameliyat eder miydiniz? Yani patolojik komplet yanıtlı bir olgu ispat edilebilse bu olguyu ameliyat edebilir miyiz? Yani biz ameliyat ettiğimiz için mi hastalar daha iyi yaşıyor yoksa viable tümör kalmadığı için mi daha iyi yaşıyor? Henüz bunun sorunun cevabını bilemiyoruz çünkü ancak patolojik preparatın incelenmesiyle komplet yanıtın adı konulabiliyor. Şu an için günümüz teknolojisinde birçok çalışmalar olsa da ancak patolojik incelemeyle bu bilinebildiği için dolayısıyla bu rezidü dokularda ameliyat öneriliyor. E, diğer bir noktada e, patolojik komplet yanıt neoadjuvan tedavilerde iyi sağ kalım etkisi olduğuna göre aynı fenomen salvage cerrahi içinde yapılabilir. Dolayısıyla yapılalım iddiasındalar. Zaten çalışmalara baktığınız zaman postop patolojilerde neredeyse her beş hastanın birinde P S patolojik komplet yanıtlı olarak raporlanmış. Yani dünyada bunu yapıyor. Ancak patolojik komplet yanıtın nasıl seyredebileceğini gösterme açısından size iki olgu daha sunacağım. Bu yine klinik T dört N iki M sıfır bir olgu. Kemoradyoterapi ile birinci yılda müthiş yanıt, komplet yanıt. Hastayla ilişkimiz de kesildi. Hasta yedinci yıl sonra masif, yedinci yılda masif hemoptizi ile geldi. Ve biz bu hastayı masif hemoptizi nedeniyle opere ettiğimiz zaman canlı tümör hücresi görmedik. Bu şu anlama geliyor. Yani bu hasta belki hemoptizi olmasaydı tamamen kür olmuştu. Yani patolojik komplet yanıtın olası senaryosunu görmeniz açısından bu olguyu koydum. Ancak bu da başka bir olgu. Gene unresectable T dört N iki M sıfır bir olgu. Bu olguda da e, Kemoradyoterapi ile beşinci ayda müthiş bir yanıt, radyolojik olarak komplet yanıtlı. Evet, bu da mı artık kür oldu? Hayır, bu hasta kür olmadı. on birinci ayda bilateral nüks gelişti hastada. Biz bu hastaya salvage cerrahi yapalım yapmayalım mı tartışırken. Sonra immünoterapi başlandı. İmmünoterapiyle belirgin küçüldü lezyonlar. Şimdi bu olguya bu aşamada kalan rezidüye salvage cerrahi yapalım mı? Bu da diğer bir tartışma konusu henüz. Yani bu tedavilerden sonra, immünoterapi, akıllı ilaç tedavilerinden sonra eğer bir salvage yapacaksa cerrahinin henüz kronolojik zamanlaması da çok belli değil. Bu da diğer bir tartışma konusu. Diğer sormamız gereken bir soru da şu. Bu hastayı salvage cerrahi yapsak beşinci altıncı ayda acaba metastazlar gelişmez miydi? Yani bu rezidü alandan mı metastazlar gelişti? Bunu yapsaydık ameliyatı hastada nüks gelişmez miydi? Şöyle bir yayın var. Mesela rezidü canlı doku ileride klinik relaps veya metastaz oluşturabilir. Dolayısıyla cerrahisi öneriliyor. Ancak patolojik komplet yanıtlı alanda radyolojik olarak canlı hücre olup olmadığını bilmediğimiz için sonuçta bu alanın çıkarılması da öneriliyor. Burada tabii ki bir sizin klinik yargınız da önemli. Sonuçta benim size sunduğum vakalarda fayda gören, görmeyen, uzun yıllar yaşayan patolojik komplet yanıtlı olguları sundum. Burada biraz klinik yargı ön plana çıkıyor. Bu da başka bir olgu. Gene multiple metastazlı, sadece kemoterapiyle tam yanıt alındı bu hastada. Daha sonra lokal alanda bir e, relaps şüphesi, P E T'ini bulamadım. Daha sonra bölgeye lokal bir radyoterapi uygulandı. Hasta şu an sağ sağlıklı devam ediyor. Radyoterapi sonrası tam yanıt on ikinci ayda hala çok iyi devam ediyor. Burada sormamız gereken soru şu: acaba radyoterapi yerine salvage cerrahi yapılabilir miydi bu olguda? Henüz böyle bir çalışma da yok. Ama genel teamül şu yönde: hani bütün tedavileri kullanmış olalım. Ancak daha önceden radyoterapi alsaydı bu olgu, radyoterapi yerine hani çok önerilmediği için salvage daha doğru bir yaklaşım olabilirdi. Sizin kafanızda bir takım e, şeyler, soru işaretleri oluşturmuşken veya tanımlamalarla ilgili bir fikir yaratmışken biraz kafamızı karıştıralım. Bu elli dokuz yaşında squamous hücreli karsinom bulky N iki. Burada karina invaze bir tümör. Bu hasta kemoterapi aldı, immünoterapi aldı, full doz olmasa da bir radyoterapi aldı. Bütün bunlardan sonra neredeyse hiçbir yanıt yok. Hani kemoradyoterapi ve immünoterapiye neredeyse rezistans bir hasta. Yani sonuçta bizim salvage aday hasta gruplarımızı anlatırken bu olgulardan bahsetmedik. Bir de böyle olgular var. Hani bu olguda lokal tedavi amaçlı cerrahi düşünebilir mi? Bu da sizlerin düşüncesini açtığım bir hasta. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.